Araç böyle kalkış yapacağı esnada yük altına girdiğinde rolanti bayağı bir oynama yapıyor. Ama böyle durduk yerde hiçbir şey yok. Motor düzgün çalışıyor. Motor hafiften kasıldığında başlıyor oynamaya. Şöyle gösterelim, bakın şurada. Şu parçadan emiş hortumu geliyor. Buradan manifolda. Bakın tam şurası yırtılmış. Şöyle hafiften itiyorum. Hemen araç stop etti. Bir daha çalıştıralım. Aracımızı tekrar çalıştırdık. Şöyle hafiften hortumu itiyorum. Motor bayağı bir oynuyor. Ama anlık kalkış yaptığında bu motor biraz daha kasılıyor ve tam stop etmeye gidiyor. Şu şekilde. Gel göster yakından. Şu hortum çatlamış. Eskimiş hortum zamanla çatlamış, oradan hava alıyor. Kemikleşmiş hortum. Bu tür böyle ufak şeyler için, arızalar için çok büyük maliyetler çıkabiliyor maalesef. Bilginiz olsun arkadaşlar. Emme manifoldu kısmında en ufak bir hava aldığı zaman bu şekilde sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Lütfen paylaşın, kendinize bakın.